Tekneler böyle kala kalmışlar. <laughs> Fiyatları kırk bin elli bin pound arasında değişiyormuş. İnsanlar oturuyor manzaraya karşı kitap okuyorlar, keyif yapıyorlar. dört yüz bin beş yüz bin pound arasıymış. Böyle yağ kokusu geliyor. İnsanlar o kadar rahat ve mutlu ki böyle belli yani. Herkes gülüyor, bir keyifli. Herkese merhaba, Birleşik Krallık'tan sevgiler, saygılar. Umarım keyifler yerindedir. Yine bir rüzgarlı havadayız. kırk yedinci ülkemize geldik. Burası Galler. Arkamda gördüğünüz güzel manzaranın olduğu yeri gezeceğiz. Neredeyiz? Burası Pembroke diye geçiyor. Şimdi telaffuzlarda ben biraz sıkıntı yaşayabilirim. Çünkü yani aksanımız yok efendim. Bunu idare edeceğiz. Karşımızda kuğular var. Kuğuları görmüşken bu kuğular kraliyete ait diyebiliriz herhalde. O zaman kraliçeye aitti. Yani kesinlikle bu kuğulara zarar veremiyorsunuz. Eğer zarar verirseniz ciddi cezaları var. Şansımıza hava şahane. Normalde bu bölgede çok fazla yağmur oluyor ve genellikle ben daha önce İngiltere'ye gittiğimde, Londra'ya gittiğimde de hep böyle şansıma güzel havalara denk gelmiştim. Böyle şansımız açık olsun. Yani şöyle video izlerken de sizin de içiniz açılsın. Hemen kale şu tarafta. E yani Avrupa'da gariptir. Avrupa tarafına geldi mi bir yerde hep bir, bir çalışma oluyor. Ben anlamadım bunun olayı nedir. Ama biz daha çok doğal güzelliklere odaklanacağız. Şimdi bu öbür tarafa doğru yürüyelim. Kalenin etrafı uçuyor. O kadar bir rüzgar var ki anlatamam size yani şu anda. Karşımızda bu Pembroke bölgesindeki en önemli, en güzel yapılardan bir tanesi kalemiz duruyor. Kalenin içerisinde ziyaret edebiliyoruz. Bu bölge çok sakin. Aslında ben, e, direkt İngiltere'ye, Londra'ya gelmiştim. Londra'dan buraya otobüsle geçtim. Çok fazla Londra'da çekim yapmak istemedim. Yani hırsızlarıyla nam salmış artık yani. <laughs> Ve ben de yani hem telefonla çekim yap, telefonu tut, kamerayı tut, ona git, buraya git falan derken dolayısıyla Londra'da çok fazla çekim yapmayı tercih etmedim. Zaten biraz daha böyle benim için Londra kafa tatiliydi. Birleşik Krallığa üçüncü, dördüncü gelişim. Şimdi birazcık da ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şimdi biz biraz Galler'den bahsedelim. Birleşik Krallık'tan bahsedelim. Sonra gelin buradaki gezimize devam edelim.
Birleşik Krallık dört ülkeden oluşur. İngiltere, İskoçya, Kuzey İrlanda ve Galler. Galler, Britanya adasının güneybatısında yer alıyor. Burası Birleşik Krallık'ın en çok yağış alan bölgelerinden biri. Bu da Galler'e masalsı bir hava katıyor. Doğasıyla adeta bir saklı cennet. Yeşilin her tonunu görebileceğiniz vadiler, sisli dağlar ve huzur veren kıyılar. Gelgitler.
Şöyle sizi şöyle bir kapıdan.
Evet, Seda abla merhaba. <laughs> Ani bir giriş oldu. Burada Seda abla ile buluştum. Kendisi ne kadardır burada yaşıyordur abla?
Ee, beş yıl olacak bu Kasım'da.
Aa, sen artık Gallerli sayılırsın.
Evet, İzmirliyim aslında.
<laughs> Yarı Gallerli diyelim.
Diyelim. <laughs> Aynen, çok seviyoruz Galler'i.
Çok güzel ama.
Doğası, insanları, her şey çok güzel.
Kalenin etrafında biraz tur atacağız. Genel olarak Galler bence çok sakin bir yer. Yani Swansea şehir merkezi de çok sakindi. Yani binalar hep böyle iki katlı, tek katlı. Aa, direkt kaleyi karşıdan göreceğiz. Ya benim birçok yerde en sevdiğim şey şu. Ya insanlar ne bileyim işte köpeğiyle yürüyüşe çıkıyor, bisiklete biniyor. Zaten bu, e, buraya gelmeden önce Londra'dan buraya dört saatlik otobüs yolculuğuyla geldim. Londra'da da sürekli park gezdim ya açıkçası. Orada da mesela insanlar sürekli gidiyorlar böyle parklarda bütün gün otur, bisiklete bin, yürüyüş yap. Şu an güneş çok ters açıdaymış ama. Aşırı güzel, aşırı keyifli bir şey. Bana doğa olsun, yeşillik olsun. O yüzden de Galler'de daha yeşil bölgeler olduğunu bildiğim için buradaki gezimizde Londra'da size şehir göstereceğime, orası da önemlidir tabii ki ama YouTube'da binlerce bunun videosu var. Yani şehir göstereceğime dedim ki biraz biz böyle doğayla buluştuğumuz, Birleşik Krallığın farklı yönlerini gördüğümüz bir yeri gezelim.
Sida.
Yeah.
Yeah.
That's nice.
I'm Turkish. Oh, lovely.
Hello lady. Oh, you are so beautiful.
Yeah, yeah. You are.
<laughs> Şeyma, I'm from Turkey.
I'm from Turkey as well.
Yes, yeah.
Oh, it's lovely to meet you both.
Have you ever been to Turkey?
No.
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 <laughs>
<laughs> No, but it's a long way. I hope you're enjoying it here, are you?
Yeah, we love it. <laughs>
Yeah. <laughs> Cedar and Shema.
Şeyma. Galler'deki en iyi korunmuş kalelerden bir tanesiymiş bu. bin doksan üç yılında inşasına başlanılmış. Umarım siz bu rüzgarı duymazsınız. Bu arada kalenin etrafında biz şu anda bu şekilde yürüyoruz. Burada aynı zamanda bisiklet yolu da var. Şimdi ileride görürsek tabelalardan birazcık bahsetmek istiyorum. Bütün ülkeyi bisikletle çok rahatlıkla bu tabelaları takip, takip ederek gezebiliyormuşsunuz. Biz bu bölgeye araçla geldik. Seda ablalarla beraber geziyorum ama size de genel bilgi vermek istiyorum şimdi. Tabelada Middle Gate kısmında orada bir sembol var, gördünüz mü? Normalde buralarda çok fazla böyle konaklama için bed and breakfast diyorlar. Çok daha uygun konaklama yerleri oluyor. Guest house gibi galiba. Genellikle Britanya'da e, tren ağı çok gelişmiş durumda. Birçok yere trenle gidip gelinebiliyor. Ben Londra'dan buraya trenle de gelmeyi düşünmüştüm ama fiyatlar bir tık daha yüksekti. O yüzden otobüs seçeneğiyle geldim Swansea'ye. Swansea'den de buraya araçla bir iki saat sürdü galiba.
Kalenin girişi de burada. Aslında ben içeriği ziyaret etmek istiyordum. Sadece şu yüzden vazgeçtim. Buralarda havayı bu şekilde güzel yakalamak çok zor. Ve biz eğer girersek yani burada zamanımızın büyük bir kısmını yiyeceğiz. Sabah mesela yağmurluydu. Tekrar bir yağmura denk gelmek istemiyorum. Kişi başı giriş ücreti de on iki poundmuş. O yüzden biz dedik ki buradan gezimize devam edelim. Buradan sonraki durağımız da Tenby. Biz yine araçla geçeceğiz. Tenby'nin şurada üst kısımda bakarsanız Galce ismi yazıyor. Galce yani böyle ben benzerdir diye düşünmüştüm İngilizceyle ama tamamen farklı bir dil. Ve burada tabelalarda genellikle hem İngilizcesi hem de Galcesi yazıyor. Çok huzurlu bir ortamı var ama gerçekten bu bölgenin. İçeride böyle buralarda çok fazla böyle küçük küçük kafeler var tatlı. Tam böyle günübirlik gel, gez, dolaş. Sonra bir sonraki rotana geç. Öyle bir yer.
O kadar güzel evler geçtik. En kötü evleri çekiyorum.
Tenby'ye geldik. Burası çok güzel bir sahil kasabası. Hemen karşıda da bir tane ada var. Saint Catherine Adası. Biz ona doğru yürüyeceğiz. Galler'de çok fazla gelgit olayı yaşanıyor. Bakar mısınız şimdi şu sahil alanın büyüklüğüne? Ama deniz ne kadar çok çekilmiş. Zaten çok fazla çekildiğini hemen şuradaki teknelerden anlayabiliyoruz. Tekneler böyle kala kalmışlar. <laughs> Büyük ihtimalle akşam saatlerinde tekrardan deniz buraya kadar gelecek. Dün biz Swansea'de akşam yürüyüş yaptık. Ben açıkçası böyle ilk gittiğim yerlerde hemen böyle videoya başlamıyorum bazen. Önce bir kendim bir keyfini çıkartıyorum oranın. Çok güzel bir yerde yürüyüş yaptık. O yürüyüş yaptığımız yerde de yine böyle gelgit olayı yaşanmıştı. Yani önce böyle görüyorsunuz. Sonra akşam da burası hep böyle deniz geliyor. Şuraya kadar gelecek büyük ihtimalle. Ay çiçekler falan. Böyle diyorum ki çok güzel bir koku geldi diyorum. Burada tabii çok fazla martı var bölgeden dolayı da. Bu martıları biraz tehlikeliymiş ama. Vallahi yemek yerken gelip dudağından falan kaptığı oluyormuş <laughs> ağzınızdan falan. Fazla yaklaşmayalım. Ha, kafeye mi gireceğiz direkt? Burada da böyle çok güzel kafeler var. Mesela şurada fiyatlar işte, işte on bir pound'dan falan başlıyor. Yunan salatası on iki pound'muş mesela, on iki elli. Manzarasını göstermek istiyorum. Şimdi şöyle gideyim.
Şu karşıda gördüğümüz, hatta aslında şu an bizim bulunduğumuz taraftaki pastel renkli evleriyle meşhur bir bölge burası. İşte geleceksin, burada böyle keyif yapacaksın. Özellikle de suyun geliş anını çekmek çok isterdim. Görmek isterdim yani çekmekten öte. Şöyle bir manzaradaki kafedeki fiyatları da öğrenelim. üç doksan, üç yetmiş pound Americano için, latte için de üç doksandı galiba. Badem sütü falan filan olursa, değişirse fiyatı yükseliyormuş. <laughs> Ayağımız uğurlu gelemedi yani. Mekan boşaldı. Normalde burası için bayağı böyle şey sıra falan bekliyormuş insanlar. Bizim şansımıza şu an boşaldı. Manzaramız da böyle. Çok keyifli burası ya. Ben çok sevdim. Özellikle de şanslı olduğumuzu söyleyelim tabii ki havanın güzel olması. İnsanın böyle bir içini kıpır kıpır ediyor. Bayağı bir zenginin de bu bölgede yazlığı bulunuyormuş. Sahil kasabası. İç kısmı böyle. Galler bölgesinde, yani Londra'da da var hani çok göçmen çok olduğu için ama hani insanlar çok güler yüzlü. Ben e, Londra'da da mesela çok fazla böyle marketlerden alışveriş yapmıştım. Londra'da vlog çekemeyince burada anlatıyorum tabii. Londra'da da gerçekten tam bir İngiliz gibi takıldım. Güneş gören bir İngiliz gibi. Parklarda sürekli keyif yaparak geçirdim. Çok böyle ani verdiğim bir karardı. Ama benim için Galler yeni bir ülke olarak çok keyifli bir rota oldu. Ortama bak huzur ya. Kasabada gezerken burada birçok farklı lezzet de deneyebilirsiniz. Buranın en popüler şeylerinden bir tanesi de şurada fudge yazıyor. Nasıl fudge? Ya ben bu gerçekten burada bir şeyleri telaffuz ederken çok zorlanacağım. Lütfen doğrusunu aşağıda belirtiniz. Ama yargılamayınız. Şurada bundan bir tane alıp tadalım istiyorum. Çünkü burada çok fazla dükkanda böyle satılıyordu. Hem lezzetlere de bakmış oluruz. Hello. Hi. Şimdi burada farklı farklı çeşitleri varmış. Şöyle bir tatlı. Çikolatalı var. Deniz tuzlu var. Burada birçok seçenek bulunuyor da hangisini alsak acaba? Böyle yağ kokusu geliyor şu anda böyle bir baharat. Baharat değil de nasıl diyeyim? Tereyağı da değil. Bir tane tatlı var ya. Zencefil, zencefil kokusu mu? Böyle bir koku olarak öyle bir şey alıyorum. Zencefil ya da böyle bir tarçınımsı bir böyle bir koku var. Bir tane denemek istiyorum. Zamanında işte kolejci çocukların arasında çok popüler bir tatlıymış herhalde. Atıştırmalık. Belki de böyle şekeri yüksek tuttuğu için o zaman tercih ediliyor olabilir mi öğrenciler falan? Yani hepsi orijinal herhalde.
Ah.
Yeah. Thank you. Tuz tadı geliyor. Ama arkada da tatlı var. Deniz tuzlu bence çok keskin. Çok tuzlu.
Aşırı tuzlu ama. Denedikten sonra biz almaktan vazgeçtik. Çok benim damak tadıma uygun gelmedi. Burada hemen diğer dükkanda da yine satılıyor. Birçok farklı versiyonu. Ama ilk başta denemek için güzel mi? Güzel. Belki de bizim o deniz tuzlu olduğu için, sea salt olduğu için belki o kadar sevmedik, bilmiyorum. Ama bana yok. <laughs> Biz de almaktan vazgeçtik. Neyse, başka bir böyle ilginç, buraya özgü, özellikle burada çok fazla tüketilen bir ürün görürsek deneriz. Kale kapısını görüyoruz. Hemen bu çarşıya açılan bir yer gibi düşünelim. Aslında kale de çok böyle büyük korunmuş bir kale değilmiş galiba. Bazı kalıntıları var diyebiliriz. Eğer hediyelik eşya almak istiyorsanız yine buralarda çok fazla seçenekler var. Allah'ım, şu ara sokaklar o kadar güzel ki. Bence bu kasabanın en güzel duygusu şu ara sokaklar. Tabii ki manzarası ayrı ama. Ama şuradan, buradan bir şey alabilirim aslında. Güzelmiş. Çok fazla böyle hediyelik eşya seçeneği var. Aklınızda bulunsun diye böyle göstermek istedim. Bu güzelim renkli sokaklardan şöyle deniz kıyısına doğru yaklaşalım. Yüzülüyormuş burada ama gelgitten dolayı tabii böyle semboller falan oluyormuş galiba. Şu saatlerde yüzün, bu saatlerde yüzmeyin gibi. Şöyle gidelim. Tabii genelde böyle çok e, suyu da soğuktur diye düşünüyorum. Genelde pek güneşli olmadığı için burası. Bu kasabanın ismini, yani Galce ismini söylemem o kadar zor ki. Hayatta telaffuz edemem. Şuraya yazayım. Anlamı da balıkçıların hisarıymış. Şu pastel tonlar bütün kasabaya hakim. Bütün evlerde pastel tonları görüyoruz. Özellikle seçilmiş herhalde. Ama bu kasabayı da yapan bu renkler. Pembroke'tan buraya yaklaşık böyle yarım saat falan sürdü arabayla. Cardiff'ten de bu tarafa gelmek istiyorsanız, Cardiff Galler'in başkenti oluyor. Ee, üç saat falan sürüyormuş galiba trenle. Burada zaten her yere trenle gidebiliyorsun. Sadece bir tık pahalı. İsterseniz bu adada tekne turları da yapabiliyorsunuz buradan. Ama biz yapmayı tercih etmiyoruz şu anda. Ne kadarmış? Bir saat boyunca bu adayı keşfedebiliyormuşsunuz. Aile olduğunda elli pound, çocuk on pound, yetişkin yirmi poundmuş. Diğer işte turların durumuna göre yirmi beş pound, on dört pound. Aynen, artık sahile iniyoruz. Bu bölgelerde en çok sevdiğim şey hep böyle manzaraların orada böyle banklar konulmuş, insanlar oturuyor manzaraya karşı kitap okuyorlar, keyif yapıyorlar.
Hemen karşımızdaki yerde bir rivayete göre diyelim, tam emin değilim, teyit ederiz. E, hapishane olarak kullanılmış ama hapishane olarak kullanılması bana çok daha mantıklı geldi. Çünkü genellikle bu tür böyle ada yerleşimlerinde böyle yerlere hapishaneler yaparlar. İzlediğimiz filmlerde öyleydi. Var ya şu köpek yani kalkmadan benimle aynı boya yakın. <laughs> Nasıl kocaman ya. Biz şimdi bu tarafa geri döndük. Hemen çarşının diğer kısmına geldik. Burada churros da çok güzel koktu ama biz ne yiyeceğiz? Buraya gelmişken tabii ki fish and chips yemeden olmaz. Meşhur yemekleri, ana yemekleri. Şimdi onun tadına bakacağız birazdan. bin dokuz yüz on dokuzdan beri açıkmış burası.
iki bin on dokuzda tam yüz senelerini kutlamışlar.
Vay be. Umarım güzeldir. <laughs> Bu ne? Her şeyleri beslemeyin diyorlar. Ben size demiştim ya buranın martıları fena diye. Martıları beslemeyin diye böyle tabela asmışlar. Kamera kapanmış. Hello.
Hello.
<laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you.
Burası bayağı popüler bir yermiş. Şimdi masamıza oturalım. Ve buraların en meşhur yemeklerinden fish and chips. Aslında çok bir fark yok. Yani patates kızartması ve bu şekilde kızartılmış bir balık oluyor. Ee, çok fazla koymamışım. Şurada küçücük gördüğünüzde tartar sos. Yine burada çok fazla tüketilen bir sos. Şöyle bir tabak on iki poundmuş. Ama gerçekten porsiyonu büyük. Bu bölge işte bu şekilde sur denir herhalde. Bunlarla kaplı. on üçüncü yüzyılda yapılmış. Burası Normanlar tarafından. Şimdi artık biz diğer rotamıza geçeceğiz. Çok huzurlu bir yerdi burası. Çok sevdik. Son olarak da şu köşeyi göstereyim dedim. Oo, yağmur geliyor fena. Bakın insanlar burada böyle çok güzel keyif yapıyorlarmış ama tabii şu an keyifleri <laughs> bozulmak üzere. Ki denizde gelmeye başlıyordur. Bu bulunduğumuz bölgede de yine bu tarafta çok birçok fazla otel bulunuyormuş. Sörf falan yapılıyor mudur acaba? Bilemedim. Oo, çok birden döndü. Hiç böyle bir hava yoktu. Haydi gittik.
Bakın bedava mı?
Hmm. <laughs> Bedavaysa alalım. Şimdi diğer kasabamıza ulaştık. Yolda yağmur yağdı, güneş çıktı, gök kuşakları falan derken kasabamıza geldik. Burada da böyle bu şekilde kasabanın girişinde tekneden bir kitaplık var. Buradan alabiliyormuşuz galiba istersek. Çok iyi ya. Okumaya teşvik. Şimdi tabii ki böyle bulutlu olduğu için çok fazla şey yapamayacağız, göremeyeceğiz ama güneşli günlerde özellikle çok daha keyiflidir burası. Çok uzun bir böyle burası bir sahil. Şu anda acaba böyle biraz deniz çekildiği için mi çok fazla kişi yok, yoksa havadan dolayı mı? Hafta içi olduğu için de olabilir. Çok boş. Normalde insanlar buraya yüzmeye falan geliyor olmuş ama belki hafta içi ve bir de havada böyle bir dengesiz olduğu için belki çok gelmiyor olabilirler.
Okullar da haftaya tatile girecek. O zaman çok daha kalabalık olacak.
Aa, daha tatil olmadı mı? Aa, burada daha tatil değil.
Yok değil.
O yüzden bir aydan fazla.
Türkiye ile yaklaşık e, bir buçuk ay var. Evet arada.
Evet, iki aya yakın zaman var demek ki. Aa, İngilizler daha tatile geçmedi yani. İngilizler demeyeyim, pardon. Burası başka bir ülke. Karıştırdım. Galler halkı <laughs> ya da Britanya, Birleşik Krallık. <laughs> Bu tabirleri kullanırken biraz karıştırmamak için zor şey yapıyorum. Kendimi tutup söylüyorum. Evler çok güzel değil mi ya? Ne kadardır tahmini bu evlerin fiyatı?
Ha, evet.
Pound.
Tamam.
dört yüz bin beş yüz bin pound arasıymış. Galler için önemli bir şairin şiirlerini yazdığı bir yer varmış. Buradan oraya geçiyoruz. Bu bölgedeki neredeyse tüm kıyı şeridini geziyor gibiyiz şu anda. Burada çok uzun bir sahil var. yedi mil ne kadar kilometre yapıyordu? Wow! <laughs> Çok güzel ya. Böyle bir hava bozuyor gibi, sonra bir güzel gibi. Kararsızım. Ama genel olarak bu bölgede en böyle hoşuma giden şey, İnsanlar o kadar rahat ve mutlu ki böyle belli yani. Herkes gülüyor, bir keyifli. İşte mesela o e, fish and chips'i yediğimiz yerde falan böyle garson işte tam suyu alırken ya tam su benden olsun falan diyor. Su hediye ediyor. Yani çok bir şey <laughs> anlamında söylemiyorum da kibarlık anlamında anlatıyorum bunu. Bu arkamda gördüğünüz sahil boyu da çok uzun bir kilometre. Size bilgiyi yedi mil olarak vereceğim. Altıda kaç kilometre yapıyor söylerim. Şu an matematik hesabı yapamıyorum tam. Allah'ım sen ne kadar güzel yerler yaratmışsın ya Rabbim.
Ve yarın ya da bir sonraki gün gideceğimiz rotalarda e, yine böyle hep sahil kıyısı göreceğiz ama böyle yukarıdan göründüğünde çok daha böyle güzel yemyeşilliğin içerisinden olan yerler var. Buranın rüzgarı arada bir böyle suratıma şey gibi <laughs> tokat gibi çarpıyor buranın rüzgarı ya. Çocuklar eğleniyor. Buraya kadar geldiğimiz yolda bir evler demiştim ya, yaklaşık dört yüz bin beş yüz bin pound civarında satılıyormuş diye. O evlerde genellikle böyle emekliler falan kalıyormuş. Ya da e, atıyorum Londra'da bir evi var bir kişinin, işte çok daha pahalı bir ev. Onu satıyor, kalan parasını işte faize falan veriyor, değerlendiriyor. Buradan da oradan da beş yüz pound'a işte öyle bir ev alıp orada yaşıyorlarmış. Yazlık bölgeler buralar. Şurada evleri görüyor musunuz ileride? Hep böyle işte evlerin arasından geçtik. Çoğu işte kişinin burada ya yazlığı oluyormuş ya da buraya böyle tatil yapmak için gibi geliyorlarmış genellikle. Evleri göstermek istiyorum. Bu evleri satın alıyorlarmış. Yazlık olarak kullananlar da varmış. İngiltere'de ya da başka bir yerde yaşayıp burada böyle işte yazlık gibi burayı alıp kullanıyorlarmış işte. Ya da e, belli bir izin ve prosedürüyle beraber yaz kış kalanlar varmış. Biz buraya yol üzerinde gelirken bir yerde görmüştük. Bunları bu şekilde bir yerde koyuyorlar ve işte üzerine fiyatı yazıyormuş. İçerisine girip bakıyorsunuz. İşte iki artı bir olanlar varmış, daha küçük olanlar varmış falan. Fiyatına göre satın alıp işte ister yazlık isterseniz de o özel prosedürleri yerine getirip kalıcı olarak bu şekilde kalabiliyormuşsunuz. Bu alan da yine bu tür evlerin kullanıldığı alanlardan bir tanesi. Fiyatları kırk bin elli bin pound arasında değişiyormuş. Kiralayabiliyormuşsunuz. Mesela şurada bir e, şey var. dört yüz otuz dokuz pound'dan başlıyormuş kirası. İsterseniz satın alabiliyorsunuz, isterseniz kiralayabiliyorsunuz. Bu bölgede çok fazla böyle karavan. Bunlar karavan diye mi geçiyor? Bunlar prefabrik değil mi? Bunlar ayrı.
Türkiye'de prefabrik deniyor.
Burada karavan diye mi geçiyor?
Bunlara, bunlara sabit karavan deniyor.
Sabit karavan diye geçiyor.
Tekerlekleri var.
Bunlar sabit karavan diye geçiyormuş. Ben de yok şu araçlar gibi zannetmiştim.
Sabit. Yo yo yo, bunlar sabit.
Aa, çok güzelmiş.
Tekeri var ama
Ama burada tabii kalırsın ya. Burada şu büyükler bayağı güzel. Evet.
Çeşitli oda e, sayıları var.
Aynen. Fiyatlarını merak ettim acaba şu ortalama bir tanesi ne kadar?
herhalde vardır bir doksan, seksen, yetmiş, seksen bin sterlin falan vardır yani düzenli.
seksen bin pound.
Şimdiki durağımız öncelikle karşımızda kaleyi görüyoruz. Bu arada Galler'de altı yüzden fazla kale varmış galiba. Tam sayısını hatırlamıyorum şu anda. E, Galler'in ünlü şairinin şiirlerini yazdığı, aynı zamanda mezarının da bulunduğu bölge yine aynı bu bölgede. Ah be, hava, hava biraz daha açık olsaydı çok daha güzel olurdu ama e, bu ülkenin gerçek havası da bu. Demiştim ya burada e, kendi dilleri var Galce diye. Umarım Galce diye okunuyordur. Şimdi göstereyim bak mesela şu şekilde. Ben bunu bir an İngilizce zannettim, okumaya çalışıyorum. Diyorum ki ne diyor? Bakar mısınız? Çok farklı. Ve bence kesinlikle telaffuz da çok zordur. Hayatta yapamam herhalde, söyleyemem. <laughs> Keyifler yerinde. Yemyeşil.
Yaşadığı ev.
Aa, evet. Şairin yaşadığı ev, yazlık evleriydi değil mi burası? Hava o kadar güzel oldu ki şu anda. Zaten bu eve gitmemizin sebebi de oranın manzarası çok güzelmiş. Onu görmek. Seda abla, <laughs> üzerindeki montla hemen seçiliyorsun. <laughs>
Işık saçıyorum desene. <laughs>
Aa, kapı ne kadar güzel şuradaki. Burada hep evler mi var? Bir yere mi gidiyor? Bahçenin kapısı herhalde bu. Hmm.
Evet, içeride bir ev var.
Burası da şairin diğer eviymiş. Ne kadar zenginmiş bu adam ya. Şöyle bir manzarada yaşayıp iddia etmeyeyim şair olurdum diye ama bir şeyler karalardık yani biz de. <laughs> İçerisi kapalı mı açık mı?
Neyse. Yok.
İçerisi.
Açık değil.
Pax'ın kulesi. Böyle yokluk içerisinde bir tane kuleyi dikmişler gibi. Güzelmiş. Şey gibi şu an böyle bir kendimi Edinburgh'da gibi hissettim. Öyle bir havası var. Arka tarafında manzarası çok güzel oluyormuş. Ve işte Galler karşımızda. <laughs> Yani ismini söyleyemediğim için bu yerin öyle söylüyorum. Telaffuz zor. Aşırı güzel bir manzara var ama şuradan da gördüğümüz üzere bir yağmur geliyor, bir yağmur geliyor.
Rapunzel'i kurtaramayacağız. Sanki öyle bir havası yok mu? Sanki böyle içeride Rapunzel birazdan saçlarını uzatacakmış da biz onu kurtaracakmışız gibi. Ama hiçbir şey yok içerisinde. Kulenin içerisi bomboş. Kimse yok mu? Merhaba. Eve geldik ama bulamadık. Kimse yoktu. <gasps> Ay dondum. Buralarda da hiçbir şey yok, bomboş. Yukarı çıkılıyor mu acaba? Çıkılıyormuş bir zamanlar da. Şey yok ama. Herhangi bir şekilde. Gidişat var mı? Ay kız bu ne, zindan gibi. Ay bu ne? Korktum acık ha. Ha şuradan gidiş varmış da zamanında. Evet evet, merdiven şuradaymış. Ama kapatmışlar tabii, tehlikelidir. Maalesef kurtaramadık. Prensesimiz varsa yukarıda kaldı. <laughs> Gittik.